Mekanı basmaya gidiyoruz.
Hadi gidelim patron. Dur. Tamam, kapıyı aç.
Kimdir? İçeri alın adamı.
Bizde haraç isteyen adam.
Gelsin de haracın kralını görsün burada.
Hop dur.
Bırak yamacın etiyle ben.
Bugünkü araç hazır mı?
Anlamadım yeğenim.
Haraç haraç.
Ne zamanda büyüdün de bu aleme girdin, dayından haraç istiyorsun yeğenim.
Bu mahallenin haracı benden sorulur. Bu mahallenin haracını ben yerim.
Biz bu mahalleye değil.
Bir daha geldiğimde kalk. Tamam.
Sözümü kesme bak.
Ayakkabısı bak.
Bir daha geldiğinde Çakır dayının haracını da kesecek yürekte olabilesin.
Aa!
Anladın mı beni?
Anladım.
Şimdi git o mahallende devam et.
Ben gidip patrona söyleyeceğim.
Sinan abinin hatırı için sana karışmıyorum.
Dur dur abi.